Charlie Chaplin, yani namı diğer Şarlo. Oluşturduğu tiplemeyle gönüllerde taht kuran isim, oyunculuğunun yanı sıra yönetmen, komedyen, yazar, film müziği bestecisi ve aynı zamanda kurgucudur. Aldığı rollerin birinde ortaya çıkardığı doğaçlama tiplemesiyle dikkatleri üzerine topladı. Bu bıyığı, bastonu ve sakar halleriyle tanıdığımız Şarlo'ydu. Sinema tarihinde belki de taklidi en çok yapılan tiplemelerden oldu. Komik olduğu kadar hüzünlü, içten tavırlarıyla izleyenlerin kalbinde yer edinen Şarlo, 60'tan fazla filme imza attı. Güldürüyü toplumsal sorunlara dikkat çekme noktasında bir araç olarak kullanan ismin en bilinen filmleri Altına Hücum, Modern Zamanlar, Büyük Diktatördür. Hafızalarımızda yer edinen Chaplin, 25 Aralık 1977'de 88 yaşındayken uykusunda yaşamını yitirdi.